Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Fonda görmüş olduğunuz bu çiçek desenli, çiçek motifli daha doğrusu, e, baharlık, yazlık çantayı çalışacağız. Şöyle bakın, çok tatlı cici bir çanta. Instagram üzerinden bana gönderilen e, fotoğraflardan bakarak uyguladığım bir model. E, normalde pamuklu iple örülmüştü. Kalın pamuklu ip bir iple çok salaş örülmüştü. E, ben bu şekilde e, makrome iple örmeyi tercih ettim. Bakın polyester makrome iple. Bakın harika bir model. Trabzanları vesaire ne kadar özenli ördüm görüyorsunuz çiçekleri. Şahane bir duruşu var. Şimdi ben çanta için iki buçuk yumak bu e, makrome ipten kullandım. Şöyle inceliğini vesaire de buradan görebilirsiniz. yüz elli metre yüz gramlık bir iplik. üç buçuk milim tığ ile ördüm normalde çantamızı ama çiçek kısımlarını iki milimlik tığ ile ördüm. Çünkü çiçeklerin böyle minnak çıtır çıtır durmasını istiyordum. O yüzden böyle küçük tığ kullandım ve gayet de şahane oldu bence. Bu şekilde çantamız. Şimdi ben ölçülerini paylaşayım isterseniz. Şöyle en ölçümüz otuz santim. Ee, boy şu kısımda yirmi dokuz santim. Askı kısmını şöyle ölçersek eğer on yedi santim. Şu kısımda şöyle bakın. Şu ara kısımda on yedi santim. E zaten bunu e, ben modelin, modelin yapılışını anlattım. Üzerinize deneyerek çok rahatlıkla e, kendiniz boyutunu ayarlayabilirsiniz. E, benim başladığım ölçüler elimi sıkı ördüğüm için bu şekilde bir tık daha küçük durdu. Eğer eliniz gevşekse e, ve başka bir iplik kullanırsanız, daha pamuklu bir iplik daha esnek duracaktır. Çünkü makrome iplikler daha böyle kalıp gibi duran ipliklerdir. Pamuklu iplikler daha salaş durur. Sizler de ona göre artık seçiminizi yaparsınız. Hangisini isterseniz onu uygulayabilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet, tavan için zincir çekerek başlayacağız. Bu kısımda ben kırk tane zincir çektim ve onun üzerine modeli kurdum. Ee, ama size şöyle küçük bir örnek üzerinde göstereceğim. Bunu siz kırk tane zincirmiş gibi farz edin. Ben şöyle bir on tane zincir çekeceğim.
Ardından şöyle üç zincirle yukarı çıkıyorum. on tane zincir çektim. onuncu zincirime giriyorum. Ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Şu çektiğim üç zincirde bir trabzan sayıyorum. Yani onuncu zincirin içerisinde iki tane trabzan yapıyoruz. Bu ara uzunluğunu siz şu çantanızın genişliği ne kadar olsun istiyorsanız ona göre çekebilirsiniz. Ben bu modelde kırk zincir çektim. Şimdi dönüyorum. Her zincirimin üzerine birer tane trabzan yapıyorum. Sadece bir sırada artırma yaptım. Daha sonra artırma yapmadım. Onu da göstereceğim. Şu an e, videoda esnek örüyorum. Normalde daha sıkı ördüm. Bakın bu şekilde zincirlerimin üzerini trabzanla dolduruyorum. Şimdi bakın son zincire de giriyorum. Yine bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi ilk zincir ve son zincir köşe noktalarımız olduğu için son zincire bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani son zincire iki tane trabzan yapmış olduk. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine giriyorum. Ve buraya iki tane daha trabzan yapıyorum. Burası bizim köşemiz olduğu için, dönüş kısmı olduğu için buraya ne yapmış olduk? Yani aynı noktaya iki dört tane trabzan yapmış olduk. Şimdi dönüyorum. Şuradaki trabzanların her birinin karşı noktasına yine trabzan yapıyorum. Bakın köşede dört trabzan arada, yani iki trabzan arada bir zincir, iki trabzan şeklinde toplam dört trabzan yaptık. Diğer kenar kısımlara birer tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Şunu arada yürütüyoruz. Yani arkadan bakınca şöyle bir görüntü olacak. Evet, bakın şimdi bu şekilde trabzanlarımı yaparak geldim. Şimdi geldim köşe noktaya. Burada zaten iki tane trabzan yaparak başlamıştık. Aynı noktaya yine batıyorum. Buraya iki tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve ilk yaptığım trabzanın şöyle tepe noktasına batıyorum ve kaydırıyorum. Bakın bu şekilde.
Köşe noktalarda dörder trabzan, ara noktalarda birer trabzan var. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Şu dörder trabzanı çıkardıktan sonra şu karşılıklı olan trabzanların eşit sayıda olması. Yani burada sekiz tane trabzanım varsa burada da sekiz tane trabzanım olması gerekiyor. Bu kısımda atıyorum otuz tane trabzanım varsa otuz tane olması gerekiyor. Şimdi bu mantıkla yapıyoruz. Bundan sonra artık artırma, eksiltme vesaire yok. Şimdi üç zincirle yine yukarı çıkıyorum. Her trabzanın üzerine birer tane trabzan yaparak modeli istediğim boyutta örüyorum. Bakın bu şekilde. Çünkü taban ekstra geniş bir taban istemiyoruz. Sadece başlangıç yaptık. O yüzden de bu artırma bizim için yeterli oldu. Bakın her trabzanın üzerine birer tane trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Köşe noktalara geliyorum. Oralara da yine her trabzanın üzerine şu bir zincirli kısımda dahil birer tane trabzan yapıyorum. Bundan sonra artırma, eksiltme vesaire yok. Bakın ne yaptı? Hemen artırma yapmadığımız için modelimiz şeklini aldı. Bakın. Bunu döne döne öreceğiz. Bu şekilde. Şu birleştirmeyi de bir göstereyim. Mantık aynı zaten. Bakın bu şekilde. Bunu kağıt iple de yapabilirsiniz. Bana gönderilen modelde pamuklu iplikle çalışılmıştı. Ben de makrome iplikle çalışmak istedim. Bakın. En son ortaya bir zincirli kısma battım. Şimdi ilk başladığım trabzanın şöyle tepe noktasına batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi bu şekilde artırma eksiltme yapmadan modeli istediğim boyutta öreceğim. Burada ben artırmaları yaptıktan sonra yüz altı tane ilmeğim oldu. Ben yüz altı ilmek üzerinden örerek şu kesme noktasına kadar geldim. Benim burada kullanmış olduğum ilmek sayısı yüz altı. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Eşit olarak ikiye bölünecek sayı olması lazım. O yüzden de çift sayıları te- tercih etmeniz gerekiyor. Tek sayıları değil. Şimdi model bu şekilde başlanıyor. Dediğim gibi devam ettiriliyor düz bir şekilde. Daha sonra kesmelerle devam edeceğiz. Şimdi bu kısmı yapın, kesmelerle birlikte devam edelim.
Evet, çantanın şöyle duvar kısmını belli bir uzunlukta ördüm ve artık kol için kesmelere geçebilirim. Şöyle santim olarak da ölçüsünü vereyim. yirmi yedi santim ördüm ve artık kesmelere geçeceğim. Çünkü direkt askıya geçmiyoruz. Böyle azaltarak e, kesme yapacağımız için yirmi yedi santim gayet yeterli. Şimdi bakın, toplam yüz altı tane ilmeğim vardı. Şöyle ikiye katlıyoruz. Bakın burada elli üç ilmek bu tarafta, sağ tarafta ayırdım. elli üç ilmek sol tarafta. Şimdi bunların üzerinden kesmelerimizi yapacağız. Şu bitiş noktamla artık kesebilirim. Bununla işim bitti. Hemen askının yapımına başlayalım. Bakın şimdi tam orta noktada, şu noktadan tam ayrıca bu kısma taktım ya. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan tepesi atlıyorum. altıncı trabzana giriyorum. Buraya şöyle bir sabitleme yapıyorum. Ve iki zincirle yukarı çıkıyorum. Ardından da yine aynı modelimi devam ettiriyorum. Her trabzanın üzerine birer tane trabzan yapıyorum. Kaç tane oldu hemen sayarak söyleyeyim. Şu kenar zincirimle birlikte iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Örerek devam ediyorum. yirmi beş oldu. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, kırk oldu. Şuradan sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane bırakacağız. bir, iki, üç, dört. dört tane daha öreceğim. Yani kırk dört tane trabzan örmüş olacağım.
Evet, bakın burada bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, şunu fazladan örmüşüm, beş. Şimdi bakın şöyle ayraç taktığımız noktalar vardı ya. Burada beş taneyi atlayıp beş trabzan açıkta bırakıp trabzanlarımı yapmaya başladım. Burada da sonda bir, iki, üç, dört, beş trabzan atladım ve trabzanlarımı yaptım. kırk dört trabzanım olması lazım. Tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, kırk üç tane trabzanım var. Evet, kırk dört çıkmadı, kırk üç çıktı. Şimdi bulunduğum noktadan direkt yine örgümü çeviriyorum. Bakın ilk trabzan değil, bir sonrakine şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. Zincirle çıkacağımız kısmı atladım. Hemen iki zincir çekiyorum. Burada ne yapmış olduk? Bir tane kesme yapmış olduk. Diğer trabzanları her birinin üzerine birer tane trabzan gelecek şekilde örüyorum. Ta ki nereye kadar? Şuradaki bakın yaptığımız son trabzana kadar. Buraya trabzan yapmayacağız. Bu noktaya kadar araları kapatalım. Daha sonra beraber devam edelim. Bir önceki sırada kırk üç tane trabzanımız vardı. Burada kırk bire düşecek. Sağda ve solda birer tane eksiltme yapacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın iki tane trabzanım var. Sondan bir önceki trabzanı da örüyorum. Sondaki trabzanı örmüyorum. Bu şekilde burada bir tane kesme yapmış oluyoruz. Hemen örgümü çeviriyorum. Yine bakın direkt üç zincirle iki zincirle çıkmıyorum. Bir sonraki trabzanın tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve iki zincirle yukarı çıkıyorum. Buralar kenar olduğu için üç zincirle çıkmıyorum. Çok böyle hani dik olsun istemiyorum. Zaten kesme yapıyoruz. Bakın şöyle yatay bir kesme olması gerekiyor. Şimdi bu mantıkla sıra sonunda ve sıra başında birer tane kesme yaparak e, belli bir uzunlukta öreceğim. Daha sonra gidişata göre bakalım kesmelerimizi azaltabiliriz. Şimdi ben bu mantıkla dediğim gibi şu an üçüncü sıradayım. Bakın üçüncü kesme sıramdayım. E, kırk üç ile başladık. kırk bire düşürdüm. Şimdi de otuz dokuz olması lazım. Şimdi bu şekilde ben e, belli bir kesme yapayım belli bir ölçüde. Daha sonra kaç sıra ördüm, kaç ilmeğim kaldı sizlerle paylaşacağım. Evet, her sırada iki ilmek azaltarak bakın askı kısmını şöyle Ördüm. En son olarak yedi ilmeğim kaldı. Bu noktada daha sonra çiftlemek için bir tane daha eksilttim ve altı ilmekle bakın altı ilmekle de kalan askının diğer kısmını öreceğim. Şimdi kaç sıra örmüşüz bakın. Ee, kırk üç ile başlamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz sıra bakın azaltma yaparak geldim. Ee, en son on sekizinci sırada da iki, dört, yedi tane ilmeğim vardı. Bakın on dokuzuncu sırada altıya düşürdüm ve bunu da şimdi çantamızın bu kısmını burada bırakacağım. Diğer kısmında aynı şekilde burayla eşit olarak, e, azaltmaları yaparak geleceğim. Arada kalan kısmı da bu altı trabzanı örerek birleştireceğim. E, ve bu şekilde çantamızın, e, bu, bu kısmını tamamlamış olacağız. Bakın aynı diğer kısmı da buradaki gibi başlayın. Burada ne yapmıştık? beş tane ilmek bırakmıştık değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Burada da şimdi de bunun bir, iki, üç, dört, beş sağından beş tane ilmek bırakacağız. Buradan trabzanlarımızı yapmaya başlayacağız. Şu kısımda da yine beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan kalacak. Bu arada kırk üç tane trabzanımızı yapacağız. Daha sonra her sırada bir sıra, sıra başında bir sıra sonunda olmak üzere ikişer tane kesme yaparak bu şekilde bakın orantılı bir şekilde ne kadar güzel değil mi? Kesmemizi yapacağız. Ardından da üst kısmı e, trabzanlar, altı trabzanla ben döneceğim. Şu birleştirmeyi altı trabzanla yapacağız. Altı trabzanla yaparak şu orta noktada buluşup artık çantamızın askı kısmını halletmiş olacağız. Şimdi bu kısımda dediğim gibi burayla aynı mantıkla örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi ben her iki yanında aynı şekilde bakın kestim. Ardından da şu kısmı bakın tam şu ara kısım oluyor. Yani kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz sıra. Ee, sadece altı trabzan üzerinden gidip geldim ve şu tam omuza denk gelen kısmı örmüş oldum. Daha sonra da üzerime denedim. Bu boyut benim için gayet ideal oldu. Ee, isterseniz santim olarak şöyle ölçüsünü de vereyim. Bakın şu kısım yirmi üç santim. Burada, e, altı tane trabzanı düşürüp ördüğüm kısım yirmi iki santim. Yani bunu üzerinize deneyerek çok rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu kısımda daha sonra dikerek birleştirdim zaten. Ee, ve bakın şöyle ön kısımdan sık iğne geçerek buradaki e, bu merdivenli kısmı halletmiş oldum ve bir bütünlük oluşturmuş olduk çantamızda. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde yapacağız. Hemen bu kısma başlayalım. Bakın herhangi bir noktasından ipimi sabitleyeceğim. Burada küçük tığ kullanıyorum. iki milim tığ kullanıyorum sıkı dursun diye. Şöyle bakın ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve şöyle sık iğne yapmaya başlıyorum. Örgümü daha toparlasın, bir bütün olsun, kenarları da düzgün dursun diye bakın bu şekilde sık iğneler yaparak ilerliyorum. Küçük tığ ile örmek tabii ki birazcık daha zor ama dediğim gibi yani şu e, düzgün sıkı görüntüyü elde etmek için e, küçük tığ tercih ettim. Böyle çok salaş volloş dursun istemiyorum. E, o yüzden de derli toplu ve düzgün durması açısından e, bu şekilde küçük tığ kullanıyorum. Şimdi bakın aynen bütün çevresini bu şekilde geçeceğiz. Bakın sık iğnelerle devam ediyorum. Bu kısımlar altı trabzanlı kısımlar. Şöyle biraz ilerleyelim. Ara ara da bu gördüğünüz gibi çiçekleri serpiştirdim, yerleştirdim. Ön, arka, askı kısımlar, her kısma yerleştireceğim bunlardan. Siz bunları kendi zevkinize göre azaltıp artırabilirsiniz. Benim hoşuma gitti çiçekli duruşu. Çiçeksiz hiçbir özelliği yok. Bomboş bir e, trabzandan oluşan bir şey yani. Hiçbir heybe gibi bir şey. Bunun numarası zaten çiçeklerinde. E, o yüzden çiçekler benim çok hoşuma gitti. Ve çiçekleri yaptım. Bakın çok yaptım. Şöyle göstereyim. Çantanın ön kısmına, yani bir kısmına bu şekilde yaptım. Diğer kısmına da aynı şekilde yapacağım. Bu çiçeklerin yapımını da göstereceğim sizlere. Bakın bazı kısımlarda şöyle çok çöküntü olursa merdiven gibi kısımlarda şöyle yarım trabzanla düzelttim. Yani o geçişleri yarım trabzanla sağladım. Bakın bu şekilde daha düzgün bir geçiş elde etmiş olduk. Şimdi bu şekilde Bütün çevresine geçeceğim. Zaten bu tarafı geçmiştim. Diğer tarafı da aynı şekilde geçeceğim. Ee, dediğim gibi o bütünlüğü sağlamış olacağım. Bakın üzerinden de ütüyle geçtiğimiz zaman şahane olacak. Bakın bu şekilde. Şimdi ben burayı da tamamen çevresinden geçeyim. Daha sonra çiçeklerin yapımını göstereceğim. Şimdi çiçeklerin yapımıyla devam ediyoruz. Çiçekler için şöyle uç kısmında ipimi biraz uzun bırakıyorum ve sihirli halkamı yapıyorum. Ardından da üç zincirle yukarı çıkıyorum. Ben çiçeklerimin minnak olmasını tercih ettim. Çok kaba çiçek istemedim. O yüzden iki milimlik e, tığ kullanıyorum bu aşamada. Batıyorum bakın. üç tane ilmeğim var. İkisini birlikte alıyorum. Kalan ikisini birlikte alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İlk e, çektiğim zincirle birlikte iki tane trabzanım oldu. üç tane ilmeğim var. Yine bir tane daha trabzan yapıyorum. Şu an üç tane trabzanım var. Şimdi üç zincir çekiyorum ve bu yaprağımı kapatıyorum. Bu arada hafifçe şöyle halkamı daraltıyorum. Bakın batıyorum ve ilmeği sadece kaydırıyorum. Sık iğne yapmıyorum. üç zincir çekiyorum. İkinci yaprağıma geçiyorum. Doluyorum. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte üç tane trabzanım oldu. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Orta noktaya batıyorum ve kaydırıyorum. İkinci yaprağımı da bu şekilde yaptım. Yine üç zincir çekiyorum. iki tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Orta noktaya, halkamın ortasına batıyorum. İlmeğimi şöyle kaydırıyorum. Bakın üç tane yaprağım oldu. Halkamı hafif daraltıyorum. Devam ediyorum. Dördüncü yaprağımı yapacağım. Bu mantıkla yapraklarımızı yapıyoruz. üç zincir battık. iki seferde çıkarak bir trabzan. Yine iki seferde çıkarak bir tane daha trabzan yapıyoruz. Zincirimizle birlikte üç tane trabzanımız oldu. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Orta noktaya batıyoruz ve kaydırıyoruz. Bakın dört tane yaprağım oldu. Toplam beş yapraktan oluşuyor çiçeklerim. Şöyle gösterelim. Şimdi üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Ve sonuncu yaprağımı yapıyorum. Evet, en son üç zincir çektim. Halkamı iyice daraltıyorum bakın. Orta noktaya batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Ardından şu ipimi birazcık uzun bırakarak kesiyorum. Şimdi bu noktada bu ipim açıldı. Neyse. Şu ortadaki sihirli halkamın ipini çekebildiğim kadar çekiyorum. Yani şu orta noktayı ne kadar kapatırsam benim için o kadar kar. Bunu çekebildiğim kadar çekiyorum. Ardından da şöyle ipimi yürüterek Bakın bu şekilde yürüterek şöyle iki ipi karşılıklı getireceğim. Efendim. Bekle. Evet, iki ipi böyle karşılıklı. Şunu da şöyle yapalım. Getirdikten sonra şu ortayı çekebildiğim kadar çekiyorum. Bunu alıyoruz. Şöyle bakın, trabzan kısımlarımız var değil mi? Bunu da buraya yapalım hadi göstermek için. Şöyle batıyorum. Bir tarafını buradan çıkardım. İpin diğer tarafında başka bir noktadan batıyorum. Oradan çıkaracağım. Oradan da bakın ikisini birlikte sıkıca düğüm yapıyorum. Üç kez düğüm yapıp iyice sıkılayıp kesiyorum. Bu şekilde çiçeklerimizi de sabitliyoruz.
Evet, son olarak çiçeklerimi de bakın yerleştirdim bu şekilde ve çantam hazır. Böyle tatlış cici bir çanta yaptık. Dediğim gibi ben e, polyester ip kullandım ama bence kesinlikle pamuklu iplik tercih etmelisiniz. Çok daha dökümlü, çok daha güzel oluyor. Onunla da öreceğim bakalım. Fırsat bulduğum bir zaman onunla da bir örmeyi düşünüyorum bakalım. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve videolarımın devamı için destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka bir projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.